Ee, o, on, onun tabağı farklıydı yani.
Ondan verdim.
Yan, yanlış yaptı.
Ben fark edemedim.
Yanlışlıkla üzerine döktü cevizi.
Etsem ederdim. Geçen bir kelle düştüm tuzağa, bir daha düşmem ben.
Hata yaptı.
Peki Laura'ya Laura'ya soralım.
Hatalı tabağı verdi.
Daha önce hiç baklava yaptın mı?
Hiç yapmadım.
O yüzden ben de tanımıyorum, hiç yapmadı.
Yok, hiç yapmadım ben- bence.
İşte
Ben
Hiç yapmadı, hiç de
tahmin
de tabii.
yemedim.
edilebilir bir şey ama yapmadığı için.
Ama ben tadı baktım. Benim tadı gayet güzel.
Bundan sonra baklavayı kalın yapacağım. Demek ki kalın baklava daha güzel oluyor.
Evet, hoşuma gitti o.
Aa, ama şey katmer, katmer değil zaten. Baklava biraz daha şey.
Baklava dedin ince olur. Ben sana bir baklava yedireyim.
Biz normal Şirincim, baklava tabii ki kat kat ve incecik olur.
Ama bu tava baklava. Bu, bu farklı bir tarif.
Böyle yufkayı tuttuğunda arkasındaki kağıt okunur.
Evet.
Ama bu normal baklava değil. Sana bunu neden anlatamıyoruz?
Siz de şunu anla, anlat. Ben de şunu anlatamıyorum. Baklavanın tavası, tenceresi, tepsisi yoktur. Baklava baklavadır.
O zaman sen
Baklavanın
Alakası yok be.
izlediğini anlamadın mı?
bir dakika.
Ne
Baklavanın hamuru da hamurdur
Dur.
alakası var?
yani. Neyi değişik olabilir ki?
Yemek editörlerinin bize izlettiği video var ya, orada incecik bir baklava mı açıyor yoksa iki kat hamuru böyle eşit bölüp kalın iki kat bir baklava mı var?
Evet. Ee, bir dakika. Editörün attığı videoya bakarsak bir önceki yaptığım yemekte de benimki doğruydu. Lazanyanın en üstü patlıcanla kapalıydı.
Burada bangır bangır şef bağırdı, üstüne de de şey beşamel.
Ama bunda kimse bangır bangır bağırmadı ki hamur videodaki gibi kalın olacak demediler.
Ondan sonra kaşar.
Baklava hamuru
Ay sen
O
dediler.
var ya, sendeki savunma mekan
olması gereken ama.
Yani artık heceleyerek anlatıyorum ki anlayın diye.
savunma mekanizması Harun'da yok.
İnce olacak olsaydı onu söylerlerdi.
Kendi ince yaptı diye öyle olduğunu
Olması gerekeni niye
Kalın olması gerekse
düşünüyor.
değiştirsin burada tekrar?
de kalın olacak derlerdi.
Peki tamam, bu tartışmaya artık bir son verelim. Sadece şunu ekleyebilirim. Evet, şef editörümüz ne diyorsa, nasıl bir tarif yolluyorsa oradaki o örnek görsele de uymak
Aynen.
Derya Hanım, değişiklikler olabiliyor.
zorundasınız.
Şirin'in dediği doğru ama bize burada söylüyorlar bir değişiklik varsa.
Ay, tamam. Tamam, şimdi bütün puanları verdik, isimleri açıkladık ama ceza çarkı tekrar dönecek. Evet, ceza çarkı şimdi kimin için dönecek? Bakıyorum hepinize. Benim için dönecek olan diyen yok.
Yandığı için belki
Şimdi az önce dedim ya, tariflere uymak zorundayız. Örnek görsel.
Hiç fark etmedim ama onu.
Şimdi ben sana söyleyeyim.
He. Bak içinde gibi, baksana.
Ha, anlamışsın işte sen.
Baksana bunu. Yok yok, iç, içinde gibi, dışında olduğunu hiç fark etmedim ben onu. Vallahi. Hiç fark etmedim.
Cevizin, cevizin içinde olması gerekiyordu.
Evet.
Bütün tabaklarda ceviz içinde, iki hamurun ortasında.
Bak bak. Bunda hiç ceviz yok gözükmüyor.
Sadece Laura'nınkinde çok bariz bir şekilde içinde değil dışında.
Hmm. Hmm.
Derya Hanım içinde ceviz de var.
Bak içinde de var.
Evet, içinde de var, dışında da var ama
Bak içinde de var.
Evet.
dışında olmaması gerekiyor.
Derya Hanım bak içinde de var.
Gülnaz ablacığım, bak bu bir tüyo olabilir.
Yo, hiç bilmiyorum.
Bak kimse kimse üstüne serpmedi Laura haricinde.
Ben ona içine koy dedim.
direkt de beşi buldun.
İçinde ve üstüne
Hiç bilmiyorum vallahi,
O
koydum.
dışına koymu, koyduğunu bilmiyorum.
yüzden tekrar söylüyorum, örnek görsellere birebir uymak zorundasınız.
Hiç görmedim.
Buyur seni ceza çarkına alalım.
Ay.
Pas. İnşallah pas.
Öf.
Eksi iki puan. Teşekkür ederim Gülnaz ablacığım.
Ben teşekkür ederim.
Buyur yerine geç. Bugün sizden iki puan düşüyoruz çünkü malzemeyi tarifine uygun kullanmadınız. Bu bakın gerçekten çok önemli. Ve artık günün birincisini açıklamak için toplam puanları rica ediyorum. Evet, bugünün birincisi yirmi iki puanla hangi gelinim? Hangi gelinim bu iki çeyrek altını kazanacak? dört puan farkla. Bugün en düşük puanı alan Laura. Sadece on puan aldın. Ardından Şirin geliyor. Sadece on iki puan aldı. Peki şimdi bu altınlar Seda'nın mı, Ceylan'ın mı? yirmi iki puanla bugünün birincisi Ceylan.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi.
Puanları tekrar okuyorum. Ceylan bugün yirmi iki puan aldı. Seda on sekiz puan, Şirin on iki puan, Laura da on puan aldı. Günün birincisi sen oldun.